Beni bu ablayı çok fazla etiketlemeseniz ben dedim ki bir geleyim. Bak akşama kadar yatmış, kocası gelecek ya, hemen evi toparlamaya başlamış. Buzdolabı sanki birazcık küçük mü, bana mı öyle geliyor? Bizimkiler hangar gibi ama evi düzenli. Buranın da kiler olması beni şaşırttı. Akşam kurabiyeleri de hazırlanmış. Mis. Bunların hep bu kadar az mı bulaşıkları çıkıyor? Bak genellikle plastik kullanıyorsun. Varlıklı kadınsın. Yapma. Elinden geldikçe cam bacım. En azından eline bu su değdiriyor. Değdirmeyenler de var. Bir yardımcı alayım o yapsın diyor. Görün. Örnek alın birazcık, örnek. Bu tahtalara kırk euro vermene hiç gerek yoktu. kırk euro yazmış da. Bu arada bu evin kirası da dört yüz seksen yedi bin T L'ymiş. Siz verir miydiniz ama ben vermezdim. Ne yapıyor, ev kalkıyor uçuyor mu? Bir de üç artı bir. Gördüm ben o evde. Güzele güzel, yalan yok. Ha, bak bir tane robot var orada da sorgulamayacağım artık. Bak bizim görmediğimiz bu evde neler neler vardır. Bu arada bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi ve beğenmeyi sakın unutmayın. Yorumlarda da bu evde yaşamak ister miydiniz? Yazın. Ablamız da aşama kadar oturmuş oturmuş şimdi temizlik yapıyor. Ya işte. Gerçi robota yaptırıyor, pardon.